And Flesh ikide nasıl hızlı para kasılır, nasıl harcarız onu göstereceğim. Bizim e, bir tane hesap çekelim. Evet. Heh. Burada. Size nasıl çok hızlı bir şekilde kasabileceğinizi göstereceğim. Bakalım. Unutmadan söyleyeyim, abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Ee, videomuz bayağı sekiz dokuz kişi izlemiş, üç dört like almış. Abone bir yorum yok. Bunu çıkartalım yüksek. Yani bir on like'a, bir yirmi kişiye, bir de e, birkaç yorum atarsa güzel olur. Arkadaşlar oyunda ipucu üç falan yapabilirsiniz. Orada şey alıyorsunuz. Heh. Bu benim Anadolu falan Avrupa'ya korku sarıyoruz. Şimdi arkadaşlar para kazanmanın ilk yolu eşkıyalara bulaşın, onlardan şey alın. Eşkıyalara satışın, onlardan eşyalarını alın, adam esirlerini alın, satın. Böylelikle güçlü olacaksınız. Güçlü olmanızın birinci yöntem bu. Ordu çok güçlüyse, böyle yüz altmış, yetmiş, seksen kişi ise elde kırk kişilik ordulara satışın, alın. Kale fethedin ama kale fethederken en az ordunun yüz yirmi kişi olsun, altmış kişilik bir yere saldırın. altmış kişilik yer güzeldir. Mesela Rockes saldırmak için çok uygun, benim kalem. Yani başka ne vardı? Haraç. Haraç.
Haraç isteyebilirsiniz birilerine. Ama hazır yüklerken bitmiş devletlere bak. Kutsal Roma bitmiş. Kutsal Roma'da toprak olmadığından haraç bağlayamıyor. Asker bin. Normalde bana bütün ülkede savaş açması güçlü kralları yüklüyor. Ee, bak işte şurada giden Tüccarlık yapabilirsiniz. Reklam yedik. Çak. Başlayalım. Ha, savaşı kazandık. Ee, siz bir kale fethettikten sonra o kalenin adamlarını değil, başka kaleyi şey yapın. Asker yarattan askerlerinizi yaratın. Bu sizin için daha iyi olacak. Oradan otuz bine yükselt işaretleri var. Onlara basarsanız yükseltecek, yükseltecek. Fiyat boyutunu yükseltiyor. Bu adamlar düzenledikten sonra adamlara şey, parayı veriyorsunuz. Aynı para. Hangisinin parasını biliyorsunuz iyidir. Mesela bu dört yüz elli lira. Hatta bu iki yüz on lira. Sat, sat. Kendi adamlarının yanında. Serbest de bırakabilirsiniz. Serbest bırakın. Yani bunları acemi yaparsanız saygınız gider. Ama sizin dileğiniz yani. Ben elleşemem onu. Arkadaşlar benim adamları görüyorsunuz. Full güçlüler. <clears throat> Ha, başka güçlü kralları da var. Mesela Bizans'ı biz oraya kadar çektik. Mesela Polonya, Delhi Sultanlığı'na da alabilirsiniz. Çok gidiyor. Bu hesabımda zaten son hanedanı aldı Delhi'yi. Oha son han... Oo. Aynalara da alabilirsiniz. Aynalar bazı senelerde arkadaşlar burayı dolduruyor ama Ruslara bir zaman sonra ya bilmiyorlar ya küçülmeye başlıyorlar. Harezm'le Morlara da alabilirsiniz. Onlar gider. Onlardan kaleyi fethederek para kazanabilirsiniz. Hmm. Başka?
Başka da bir şey demeyeceğim. Video o kadardı. Allah'ım yarabbim. Şunlar da bir olmasa var ya. Alayım yukarı. Baksanıza o kadar elit askerlerim var ki yirmi iki kayıplı aldım sadece koskoca kaleyi. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı ve ya köy bir git. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bye bye.